Tarih beş Nisan iki bin on sekiz Perşembe gününü gösteriyordu. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi bu kez ne akademik başarısıyla ne de öğrencilerden dolayı haberlere konu olacaktı. Sorunlu bir akademik personelin canice gerçekleştirdiği vahşi eylemi tüm Türkiye ve dünya konuşacaktı. Osmangazi Üniversitesi'nin Meşelik Kampüsü'ndeki Eğitim Fakültesi'nde araştırma görevlisi Volkan Bayar, aynı fakültede görev yapan dört kişiyi acımasızca ve büyük bir soğukkanlılıkla öldürecekti. Saat on beş sıralarında Volkan Bayar arabasından ruhsatlı silahını alarak binaya giriş yaptı. İlk hedefi Dekan Cemil Yücel'di. Ancak dekan odasında değildi. Katil Bayar, husumet beslediği mesai arkadaşlarının odalarına girdi ve onları tek tek öldürdü. Saldırıda fakülte sekreteri Fatih Özmutlu, dekan yardımcısı Doktor Yasir Armağan, Profesör Doktor Mikail Yalçın ve Doktor Serdar Çağlak hayatını kaybetti. Bayar, olayın ardından kaçmaya çalıştı. Ancak kampüs içine hızla ulaşan polis ekipleri tarafından yakalandı. Bu olay, Türkiye'de bir üniversite kampüsünde dört personelin öldürüldüğü ender vakalardan biri olarak tarihe geçti. Volkan Bayar, bin dokuz yüz seksen bir yılında Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde doğmuştur. Lisans eğitimini Gazi Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünde alan Bayar, Milli Eğitim Bursu'yla Denver Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimi almıştır. Milli Eğitim Bursu'nun karşılığında Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak zorunlu görevine başlayan Bayar, Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde iki bin on iki yılında doktora eğitimine başlamıştır. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nde Bayar, fakültedeki meslektaşlarını sürekli olarak şikayet eden, psikolojik olarak rahatsız ve sorunlu bir tip olarak tanınmıştır. Bayar, on beş Temmuz'dan sonra yüzlerce kişiyi FETÖ, P K K, intihal, zimmet gibi suçlamalarla savcılığa ve YÖK'e şikayet etmiştir. Yaptığı bu şikayetlerin çoğu temsilsiz ve gerçek olmayan ithamlardı. Bu şikayetler sonucunda bazı akademisyenler açığa alınmış, hatta bazıları da görevden atılmıştı. Bayar'ın şikayetlerinin gerçek olmadığı mahkemelerce tespit edilmesine rağmen kendisine herhangi bir ceza veya yaptırım uygulanmamıştı. Üniversite yönetimi ve diğer makamların Bayar hakkında bir işlem yapmaması, Bayar'ın giderek tehditkar bir tavır almasına neden olmuştur. Bayar, kendisine dokunulamayacağını ve bazı çevrelerden korunduğunu ima ediyordu. Hakkında idari işlem yapılmaması, fakültede giderek artan bir huzursuzluğun oluşmasına neden olmuştu.
Öldürülen akademisyenlerden Yasir Armağan'ın yirmi üç Mart iki bin on sekizde öğretim üyeleri odalarının bulunduğu koridorda Volkan Bayar ve Saadet Aylin Y'nin saldırısına maruz kaldığı belirtilerek aynı gün Eğitim Bilimleri Enstitüsü Müdürlüğü'ne şikayet dilekçesi vermişti. Enstitü yönetimi şikayet doğrultusunda Bayar ve Aylin Yege hakkında soruşturma başlatmıştı. Eğitim Bilimleri Enstitüsü Bölüm Sekreteri Bayar ve Aylin Yege'yi telefonla arayarak haklarında yürütülen idari soruşturma kapsamında tebliğ evraklarının tebliğ, tebliğ için gelmelerini istedi. Telefon görüşmesinin ardından Volkan Bayar ve Saadet Aylin Yeki ilgili personelin yanına gelerek zarfı alıp oradan ayrıldılar. Volkan Bayar, iki bin on sekiz beş Nisan saat on dört yirmi sekizde park halinde bulunan arabasındaki bulundurma ruhsatlı tabancasını siyah bir poşetin içinde Eğitim Fakültesi binasına soktu. Binaya giriş yaptıktan sonra üçüncü kata çıkarak önce tuvalete gitti. Burada poşetten çıkardığı tabancasını atışa hazır hale getirdi. Silahını hazırlayan Bayar, vahşi planını gerçekleştirmek üzere doğruca kendisinden şikayetçi olan Yasir Armağan'ın üç yüz otuz iki numaralı odasına yöneldi. Katil Bayar, burada Yasir Armağan'ı öldürmek için silahını ateşledi. Yasir Armağan'ın vücuduna on iki mermi isabet etti. Bayar, hızlıca fakülte dekanını öldürmek için birinci katta bulunan dekan odasına gitti. Dekan odasında fakülte sekreteriyle karşılaştı. Cemil nerede diye sordu. Fatih Özmutlu, hoca burada yok cevabını verdi. Bunun üzerine Bayar, öldürmek amacıyla Fatih Özmutlu'ya tabancasıyla ateş etti. Vücuduna iki mermi isabet eden Fatih Özmutlu hayatını kaybetti. Volkan Bayar daha sonra aynı katta bulunan Mikail Yalçın'ın odasına girdi. Kapının arkasında bulunan Yalçın'a ateş etti. Mikail Yalçın vücuduna isabet eden üç mermiyle hayatını kaybetti. Üç cinayetin ardından binanın zemin katına inen Bayar, Serdar Çağlak'ın bulunduğu odaya girdi. Burada ateş etti. Vücuduna bir mermi isabet eden Serdar Çağlak hayatını kaybetti. Tüm saldırı yalnızca birkaç dakika içinde yaşandı. Öğrenciler ve öğretim görevlileri panikle sınıflara saklandılar. Cinayetlerden sonra Bayar, binadan çıkarak son derece sakin bir şekilde rektörlük binasına doğru yürümeye başladı. Üniversite güvenliği tarafından takibe alınan Bayar, kısa süre sonra kampüs içerisinde polis tarafından yakalandı. Volkan Bayar, üniversite içinde sıradan bir akademisyen değildi. Bayar, agresif ve sorunlu davranışlarıyla diğer akademisyenleri tehdit ediyordu. Yıllar boyunca verdiği yüzlerce dilekçeyle, şikayet ettiği akademisyenlerle adeta hastalıklı bir savaş yürütmüştü. Bayar'ın kişilik yapısı, üniversite çalışanları tarafından artık kanıksanmış bir gerçekti. Ancak bir gerçek daha vardı. Bayar, korunan bir adamdı.
Eğitim Sen Eskişehir Şubesi katliamdan sonra yaptığı açıklamada çarpıcı bir iddiayı kamuoyuyla paylaştı. Üniversite yönetimi Bayar'ın tehlikeli olduğunu biliyordu. Defalarca şikayet edildi. Ancak bazı üst düzey yetkililer tarafından bizim adamımız denilerek korunmuştu. Bu iddia Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kadar taşındı. Dönemin milletvekilleri İçişleri Bakanlığı'na soru önergesi sundu. Volkan Bayar'a yönelik işlem yapılmaması, devlet içindeki belirli yapıların koruması altında mı olmasından kaynaklıdır? Bayar'ın eşi Saadet Aylin Yete de aynı fakültede araştırma görevlisiydi. Çift birlikte birçok kişiyi asılsız iddialarla suçladı. Yaptıkları şikayetler sonucu bazı akademisyenler açığa alındı, meslekten atıldı. Meslekten atılanlar mahkemede beraat etti. Ancak yalan beyanlarda bulunan Bayar hakkında hiçbir işlem yapılmadı. Hakkında birçok şikayet bulunan Bayar'a karşı neredeyse hiçbir resmi işlem uygulanmadı ve beş Nisan iki bin on sekiz günü bu ihmal dört akademisyenin canına mal olacaktı. İçesin bu tutuklanan Volkan Bayar, çıkarıldığı duruşmalarda hiç pişmanlık göstermedi. Aksine saldırgan, küstah ve meydan okuyan davranışlarını mahkemede de sürdürdü. Sanık kürsüsünde öldürdüğü insanların avukatlarına bağırdı, küfretti. Hakimin uyarılarını asla dinlemedi. Hatta bir duruşmada bağırarak şu cümleyi kurdu: "Pişman değilim. Onlar daha fazlasını hak ediyorlardı." Mahkeme heyeti, Bayar'ın psikolojik durumunun tespit edilmesi için cezai ehliyetini araştırdı. Ruh sağlığı raporu talep edildi. Rapora göre Bayar'ın akli dengesi yerindeydi ve tüm cinayetleri bilerek işlemişti. Savcılık, Volkan Bayar'ın dört kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasını talep etti. Mahkeme, savcının talebini uygun buldu. Karar, mahkeme heyeti tarafından oy birliğiyle alındı. Bayar'a her bir cinayet için ayrı bir ağırlaştırılmış müebbet cezası verildi. Cezasında hiçbir indirim uygulanmadı. Bayar'a verilen bu mahkumiyet kararı bir nebze olsun acıları dindirse de ölen hiçbir canı geri getirmeyecekti. Ayrıca akıllarda hep şu soru kalacaktı: Bu cani neden bunca yıl korundu? beş Nisan'dan sonra Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi kampüsü bir daha eskisi gibi olmadı. Dört akademisyenin kanı sadece duvarlara değil, bir kampüsün ruhuna işlenmişti. Öğrenciler, üniversite personeli, aileler, herkes kayıplarını sessizce anacaktı. Anma törenlerinde gözyaşları kadar öfke de hep olacaktı. Bayar'ın hakkındaki onca şikayete rağmen neden görevinden uzaklaştırılmadığı, neden korunduğu gibi sorular meclis kürsüsüne taşınsa da cevaplara asla ulaşılmadı.
Bazı tanıklar ve yöneticiler konuşmadı ya da açıklama yapmadı ve olay zamanla gündemden sessizce silindi. Ama bu cinayet sadece dört kişiyi değil, bir üniversitenin birlikte yaşama kültürünü, güven duygusunu ve vicdanını da öldürmüştü. Aradan geçen yıllara rağmen geride kalanlar hala acılarını aynı tazelikte yaşamaya devam ediyor. Evet, Cinayet Günlüğü'nün değerli izleyenleri, sizlere daha fazla içerik sunabilmem için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.